Ben o ad anam bırakmış, emmimi, dayımı şey etmeye gitmiş, yolcu etmeye gitmiş, seferberlik olsun. Bildiğim yok arasını. Nasıl da 4-5 sene sonra aklım yerdi. Böyle gittik, kargılar vardı teyzemin orada, kamış kargıları. Onların göbeğini çekiyorduk kızlarla beraber. Düdük yapıyorduk, üfürüyorduk. Bir ağız sesi geldi. Emmimin o vakit künyası gelmiş. Emmimin sırtlarını çıkartmışlar, ortaya koymuşlar. Başında böyle külah var, beyaz şey yaz, ya, kışın giderken giyerlerdi, onu koymuşlar. Künyası 6-7 seneden sonra gelmiş. Düşünebiliyor musun? Ben o vakit anamın kucağında memeğindeymişim. Künyası geldiğini biliyorum aklım yerinde. Bir mektubu vardı, attım kalan. Böyle de şimdi yağda sakladık.
Nerede mektubu?
Babama bir mektup göndermişti. Abi bana bir ayakkabı göndermeye böyle. Ayak yalın askerlik ettiler o vakit. Ayak yalın. Bu Türkiye kendi kendine korunmadı. Ayakkabı istiyor adam. Yalın kalmışlar, yalın. Çok oturmadılar Fransızlar. Bizim oradan kalktılar gittiler. Artık Kargılı köyüne, o tarafa gitti. Kargılı'ya gidince Kargılı'nın köyünde Boru'nun oğlu orada köyün zengini. Onun şeyini, çiftliğini yakmışlar, ateş etmişler. Oraya gitmişler. Oradan geçmişler, Gamber köyüne geçmişler. Gamber köyünü de yaktılar. Ben de oranın köyün oradan. Çelebi çiftliğinden oraya vardılar.
Nereye?
Çelebi çiftliği var.
Ha.
Gamber köyünün tarafında. Yığılmış oraya millet. Anam baba günü. O çocuk var. Kaçtık. Koyun kuzu gibi. Köyler birbirine karışmış. Kargılı, Papalı, Yenice, biz etraf şey köyler hep kaçıyorduk. Dağa kaçıyorlar, dağa. Teslim oldular, çekip kaçtık. Bıraktık köyümüzü, çıktık dağlara. Dağlardan Boğaz kenara çıktık. Orada anamın teyzesi vardı. Oraya gittik. Tam yoktu köyün içinde. İnsan kaç bir ufak bir köydü mesela bizim oramız. Olanları da askere götürdüler. Gelmedi. Dayım da gelmedi, emmim de gelmedi. İki tane de babamın dayısının gelmedi. Hep orada Çanakkale'de kaldılar. Öldüler. Ne yaptılar? Ölüsü dirisi bellisi oldu. Böyle o mektubunu saklardım öyle o mektubunu ama. Geçen sene bir torunum vardı, geldi verdim. O da o eski yazıyı okuyamadı. Ne yaptı götürdü. Okulda okuyorduk, hocamız vardı. Aldı bizi oraya Yenice'de, Yenice tren var ya, o Yenice'ye geldi. Trenin içinde Atatürk, başında bir siyah kapak, ayağında bir çizme kırmızı buraya kadar. Aşağı inmedi pencerede. Çocuklar, çocuklar dedi, çalışın, çok çalışın, çok çalışın. Sizin için çalışıyorum, dünyayı dedi güzel edeceğim dedi. Sizin için çalışıyorum dedi. Başında siyah kapak. Biz küçük, önümüzde böyle yetik belanı çocuklar var. Biz de ufak, göremiyoruz pek, ancak sesini duyuyoruz.